Babamın, babama da koyun arkadaşları da deniz olsun. Ben de gelirim.
Çok küçük. Burası ne biçim bir yer? Yani bir süre kalmış. Yani bu gördüğünüz odalar, yatak odaları, yemek masaları hepsi Atatürk'ün zamanında kullandığı eşyalarmış. O yüzden çok anlamlı. Devam edelim o zaman. Şöyle bakalım.
Sırayla.
Sırayla.
Aha, terzi de varmış burada.
Mendil, peçete. Bak bu da papatya.
Papyon, kravat.
Aa, bu ne?
Frank yeleği. Şeyin üstüne
Beyaz frank yeleği.
Camlar bunları özel e, sıvılarla koruyorlar.
Evet.
Aynı şekilde burada Atatürk'ün ölüm zamanı, o baştan itibaren başlıyor. Savaşlarda, toplantı çekmiş fotoğrafları var. Evet, kesme şekerlerle yapmışlar, küp şekerlerle.
Ne? Ama.
Bu şekerden yapılmış.
Evet, küp şekerlerle.
Çok güzel. Böyle Anıtkabir'in e, şeyleri var, maketi falan var. Bir sürü Atatürk'ün evini anlatan yani posterler var, tablolar var. Atatürk'ün yaptığı şeyleri gösteren yani anlatan tablolar var.
Bir sıra halinde gidelim.
Sana bu son sözlerim, bilmiyorum neredesin, kimlerle ne haldesin. Her neyse Allah yolunu açık etsin.
Hadi girin.
Kolay gelsin.
Eğitim tabii ki çok önemli. Akademik anlamda yanlarında olmamız çok önemli ama bunun dışında değerlerimizi de görsünler istiyoruz. Yani tarihi ve kültürel olarak henüz e, kırsal mahallede yaşadığı için e, sahile gelme fırsatı bulamamış ya da değerlerimizi görme şansına erişememiş öğrencilerimiz de var. Bizim de hedefimiz bu öğrencilerimizi zamanla merkezimize getirmek.
İlk kez Atatürk'ün evini gördüm. İlk kez müzeleri gördüm. Çok mutlu etti beni. Eski zamandan kalmış eşyalar vardı. Arkamızda heykel var. Çok güzel.
Şey, buraya geldiğimizde çok güzel bir yerdi. Öğretmenler bizi iyi da- davrandı. Bizi çok sevdi burada. Tanıştık, bize eşyalar verdi, satranç oynadık, her şey oynattı. Biz de burada şey gezdik, burada şeyler gördük. Çok şeyler gördük. Burada çok mutluyum. Herkesle burada çok mutluyum. Her şey güzeldi.
Bir yıl, bir ay oldu.
Yavaş. Bir ay oldu. Çok güzel dokunmak istiyorum.
Hadi. Hayır. Hadi.
Öğrenci Danışma Merkezimizin yapmış olduğu bir proje bu. Dezavantajlı bölgedeki çocuklarımızı alıp sosyalleşmeleri için Mersin'imizi tanıtıyoruz. Gördüğümüz kadarıyla çocuklarımız çok mutlu. Daha yeni yeni merkezimizi gören öğrencilerimiz de var. Biz bunu daha rutine bindirmek istiyoruz. İki haftada bir veya üç haftada bir yapacağız. İhtiyaç olan diğer ilçelerimizdeki çocuklarımızı alıp bu şekilde merkezimizi tanıtacağız.
Çok değil. Benim hiç yok.
Telefonu olan var mı?
Var. Ahmet'in. Benim.